Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada dijital çağın gerekliliklerine uygun olarak uzaktan sunum tekniklerini öğrenmek üzere bir araya geldik. Son yıllarda, özellikle pandemi döneminde uzaktan iletişim ve sunum yapma becerilerinin önemi giderek arttı. Artık ofislerimizden, evlerimizden veya dünyanın dört bir yanından sanal ortamda etkili bir şekilde sunum yapabilme yeteneğine sahip olmamız gerekiyor. Bu ders boyunca uzaktan sunum yaparken dikkate almanız gereken temel teknikleri, etkili iletişim stratejilerini ve katılımcılarla etkileşimi artırmanın yollarını keşfedeceğiz. Ayrıca sunumlarınızı daha ilgi çekici hale getirmek için kullanabileceğiniz çeşitli araçlar ve yöntemler hakkında bilgi sahibi olacaksınız. Unutmayın ki başarılı bir sunum sadece iyi bir içerik sunmakla kalmaz. Aynı zamanda izleyicilerle kurduğunuz bağlantı ve etkileşimle de şekillenir. Bu nedenle ders boyunca aktif katılımınızı bekliyorum. Sorularınızı sormaktan çekinmeyin ve deneyimlerinizi paylaşın. Hadi birlikte bu yolculuğa çıkalım ve uzaktan sunum yapma becerilerimizi geliştirelim. İyi dersler.